Papuçgaga kuşu adını oldukça büyük ve ürkütücü gagasından almıştır. Papuçgaga kuşu yaklaşık 120 cm boyunda ve 4 kilogram ağırlığa ulaşabilen büyük bir kuştur. Kuşun boyu yaklaşık 1.5 metreye, kanat açıklığı ise 2.5 metreye kadar ulaşabilir. Tüyleri gri-mavi tondadır. En belirgin özelliği tabii ki de devasa ve ayakkabıya benzeyen gagasıdır. Bu gaga, kemik ve keratin adı verilen sert bir maddeden oluşur. Gagasının uç kısmı balık tutmak için ideal bir yapıya sahiptir. Bu kuşlar, Afrika'nın sulak alanlarında ve bataklıklarında yaşar. Uganda, Sudan, Tanzanya ve Zambiya gibi ülkelerde bulunan bu bölgeler papuçgaga kuşunun doğal yaşam alanlarını oluşturur. Oldukça sessiz ve sakin olan bu hayvanlar gerektiğinde çok da çeviktirler. Avlarını sessizce, kafasını kıpırdatmadan bekler. Sabırla beklediği avının sudaki hareketlerini takip eder. Zamanı geldiğinde de büyük ve güçlü gagasıyla suyu yararak balıkları yakalar. Sessizliğiyle bilinen bu kuş, sesini çıkardığı zaman sesi ilginç ve ürkütücüdür. Büyük ve korkutucu görünseler de insanlara karşı asla saldırgan değillerdir.
We are waiting. We are waiting. Just waiting.
Literally.
No, you just move forward.
Aksine insanlar tarafından da oldukça sevilir. Utangaç canlılardır. Ana besinleri akciğerli balıklar, su yılanları, kurbağalar ve diğer amfibiler, küçük memelilerdir. Fareler gibi küçük kemirgenler en sık avladığı hayvanlardır. Papuçgaga kuşunu tanıdığınız için teşekkürler. Bu ve benzeri videolar görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.